Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Ne yapmaya geldik?
Paten kaymaya ve top oynamaya.
Paten kaymaya. Açelya'ya doğum gününde ben paten almıştım. Tabii bunu kıskanan Eftalya'ya da almak zorunda kaldık. Daha hiç denize gitmekten paten binemediler. Şimdi onları buraya paten binmeye getirdim. Önce paten mi basketbol mu?
Pa paten.
Tamam hadi önce patenlerinizi giyelim gelin.
Ben koydum buraya patenlerimi.
Burada.
Çoraplarımı ben önceden giydim.
Gel.
Gel gel. Gel. Gel gel. Öpeceğim öpeceğim arkadaşlarımı.
Gidelim.
Gel.
Tam öpücük at öyle.
Getir, hayır hayır hayır.
Giy. Seni de giydireyim. Gel Eftalya.
Ah ya ya ya. Hiç de düşmeye hazır değil.
Tamam.
Yardım et.
Eftalya nasıl?
Güzel. Beni kaydırsana.
Hızlan. Ben mi kaydırayım?
Baba kaydır.
Eftalya'ya bakın, duvar şey Açelya duvardan ayrılamıyor.
Baba kaydır. Kaydır.
Ayrıl Açelya.
Ayrıldı bile.
Kaydır kaydır kaydır.
Gel.
Ayağım kayıyor.
Beni kaydır.
Tam bir öne bir arkaya ayaklarını yapa yapa geleceksin. Hadi gel.
Ya babam yardım etti.
Şöyle şöyle ayağını bir
Oo.
Ay! Düşüyorum.
Topla ayaklarını.
Ya.
Hadi bir daha böyle, evet böyle.
Ay düşüyorum.
Bir ayağında.
böyle çekeleme.
Sen şimdi böyle dur. Abla. Hadi gel. <laughs> Bacaklara bak, çarpıldı.
Açın hazır değil.
Çıkarttı.
Anne beni, beni de kaydı. Beni de kaydı.
Bak tek ayak.
Beni.
Bak neyse ayakları, ayaklarımı ben koyayım, gel bak. Önce bu ayağımla gel gel.
Eftalya sen yavaş yavaş git, alışıyorsun zaten.
Orada uyuyakaldım.
Tamam hadi gel bir ayağını.
Hayır bırak. Bırak.
Tamam gel hadi gel.
Ya bir şey.
Gel tutarım ben seni, gel. Hadi.
Ya. Sen beni sen sen beni duvara götür.
Bu şeye benzemedi mi Adnan? Hani yürüteç, yürütece binmeye alıştırdık da sonra kendi başlarındayken hep ellerini bize uzatıyorlar diyor yürümek için.
Ay sen beni duvara götür.
Gel götüreyim hadi.
Duvarda ben gidiyorum. Beni de kaydır.
Gel gel gel. E böyle gideceksin işte.
Onlar gidiyor.
Değil mi kızım?
Anne bak kendimi gidebiliyorum burada.
Oo.
Ya öyle
Topla. Evet böyle yapacak bak.
öyle.
Ama Açelya tam tersini yapıyor. Hop böyle gidiyor. Gel. Hadi. Oo. Gel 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 gel.
Anne bak kendim kayabiliyorum.
Topla bacaklarını. Hadi gel. Gel gel gel. Açelya'nın, Alya'nın tokasıyla benim terliklerimin uyuşu. <laughs> İkisinin uyumu çok güzel.
Evet. Ve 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 tişört.
Gel gel gel. Bak şimdi ben böyle duracağım ya. Sen önce bak. Şimdi bu ayağımı çekeceğim. Bu ayağını getir bana. Hayır bu ayağını getir. Şimdi bu ayağını. Hah böyle. Tamam mı? Hadi gel. Böyle. Gel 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 gel. Hah böyle.
Aa,
Hah böyle bu şekilde işte.
anne bak.
Çok hızlı kaydı çünkü.
Nereye kadar geldim?
Çok hızlı.
Sen hızlı kay hadi.
Çok.
Anne.
Ama sen öğreneceksin işte. Benim dediğim gibi.
Çok hızlı.
Dur ablana bakayım, duvara yapışık geziyor şu an.
Hayır.
Ne oldu?
Gelme.
Direkt Açelya'ya yaklaşalım. Şu an gidiyoruz koşa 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 koşa. Ne oldu? Neden Açelya duvardan ayrılmıyorsun?
Ayrılamıyorum.
Bu duvarlar niye böyle ya?
Ay.
Nasıl dökülmüş?
Ben de en sevdiğim çıtır çıtır ya.
Hadi Açelya bırak artık telleri.
Az önce bıraktım. Çek.
Eftalya'ya bak, cesarete bak, cesarete.
Biz, bizi akşama kadar burada bizi akşama kadar burada
Nasıl Eftalya, güzel mi kızım?
akşam da bir gün kola kazanırdı.
Nasıl gidiyorsun bakayım? Gerçi ben de gidemezdim herhalde, Açelya gibi korkardım.
Sen zaten öğrenemiyorsun ki senin ayağında terlik var.
Evet, benim ayağımda terlikler var. Arkadaşlar o kadar çok rüzgarlı ki e, neredeyse üç dört gündür hava. Denizlere girmek de yasaklandı. Biz de ne yapalım ne yapalım derken aklımıza patenler geldi.
Bir de biliyor musun arkadaşlar, ben daldım kuzenimle. Ben de yere yapıştım, o da kuma yapıştı. Ben de öyle.
Evet, bir gün dalgalıken denize girdiler.
Yağmurun izine sat.
iki üç gün önce değil mi Eftalya?
Açılı çıkmaya başladı sonra dalga var.
Evet, Açelya hemen kendini korumaya aldı.
Çok yağmur inmiyor. Sonradan
Açelya nasılsın?
sonradan çok yağdıktan sonra iniyor.
Hala tellere yapışık gidiyor.
Babamla o yüzden öğreneceğim. Babamla.
Gel bakalım kendi başına nasıl geleceksin? Bence düşeceksin yere.
Düşmez düşmez alıştı.
Hadi bana doğru gel, bırak duvara gitme artık.
Hayır.
Tamam, duvara gitme.
Neden duvara gidiyorsun?
Tamam.
<laughs> Bak öğrenmişsin, gördün mü? Kendini dengede tutabiliyorsun.
Selamlar.
Bak Eftalya'yı takip et Açelya.
Hayır.
Gidiyor.
Olmaz.
Arkadaşlar kedinin nerede uyuduğuna bakın.
Ben de ben anneme söyledim.
Aslında buraya girmek yasaktı.
Oha. Ben söyledim.
Ee, izin alınması gerekiyormuş.
Evde Galatasaray.
Biz de izin aldık, geldik, girdik.
Ay.
Çocuklar paten binecek deyince izin verdiler. Şimdi ikisi de paten biniyorlar. Biraz da basketbol oynarız.
Ama tabii paten sürmeyi öğrenebilirsem.
Sen duvardan eğer ayrılabilirsen. Bana bu kadar yapışık gezmedin kızım. Bırak şu duvarı artık.
Duvarda, duvara mı aşık oldun?
Evet, duvara mı aşık oldun? Bak Eftalya'daki cesarete bak. Basketbol oynayacak patenle.
Heh, tamam ayrıldım. Aferin bana.
Bakayım. Hadi gel.
<laughs>
<laughs> Hala ayrılamamışsın.
Ama biraz biraz ayrıldım.
Zevkli mi?
Evet. Düşmek daha zevkli.
Havası iyiymiş ya.
Tamam.
Bunları daha bırakamadım.
Evet, basketbol topunun biraz havasıymış.
Çünkü kaliteli değilmiş.
Bana ver, bana bana.
<laughs>
Ne alakası var kızım kalitesiyle? Basketbol topu yani, bunun kalitesi mi var?
Evet var. <laughs>
Sana göre her şey kalitesiz.
Ah, altınlı daha kaliteli.
Olur, şimdi basketbolunu altından alırız. Evet arkadaşlar, eğer altından basketbol topu varsa alacağız.
Yo. Şaka yapıyorsun değil mi?
E, tabii ki de şaka yapıyorum kızım, altından basketbol topu alınır mı? Sileriz ıslak mendille ellerini. Hadi karşıya geç, hadi bir cesaret. Hadi bir cesaret. Bir, iki, üç. <laughs>
Oo.
Bıraksana Açelya, öpme şu telleri, bırak. Hadi yavaş yavaş gel. Ayakları yamuldu, toplayamıyor ki ayaklarını. Yardım edeyim mi gülmekten?
Hayır gülme. <laughs> Oy oy.
Biraz istersen basketbol oyna, sonra yine giyersin. Binecek misin?
Alışmaya çalışıyorum.
Sen bırak o zaman teli. Teli bırakırsan alışırsın.
Ama düşersem.
Hayır, elini tutmayacağım. Kendini öğreneceksin. Hadi gel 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 gel.
<laughs> Arkadaşlar ben düşerken bunların ışıkları yanıyor.
Evet, çok hızlı basıyorsun. Bir kere bas. Görelim ışıklarını.
Ay.
Düş şimdi, düşeceksin işte.
Böyle.
Evet, yanıyor ama şu an çok görünmüyorlar. Bir gün karanlıkta çekerim.
Ve bence korkumdan.
Giyersen. Eğer alışırsan tabii.
Korkumdan. Oy.
Eftalya çıkartmış patenleri, şu an basketbol <laughs> oynuyor.
Çoraplı basketbol. <laughs>
E, neyle oynanır? Hadi bir cesaret. Tellere gitme işte Açelya. O zaman gidemezsin. Uzaklaş ama yavaş yavaş. Hadi yavaş yavaş. İlk bisiklete bindiğinde de böyle yapmıştın, hatırlıyor musun? Sonra ne kadar çok binmiştin. Seni ondan indirememiştik.
Evet.
Bayırlardan inmeye korkuyordun.
İlk, ilk ben
Ama hala arkadaşlar dört tekerlekli bisiklete biniyor.
ama şu çünkü e, artık bayıra çıkmayı bilmiyordum. O yüzden bayıra çıkabiliyorum artık. Böyle çıkmayı
Şu an Açelya düz yolda gidemiyor.
böyle.
Düz yolda gidemeyip tele tırmanan Açelya patenle.
Sadece
Arkadaşlar buranın da manzarası böyle. Doğayla iç içe, çok güzel.
sadece şimdi böyle bir parmağımla tutunacağım.
Böyle bu şekilde.
Arkadaşlar şimdi şimdi iki parmağımla tutunarak gidiyorum.
Sen de istersen basketbol oyna.
Hı.
O zaman ben biraz da Eftalya'ya bakayım, olur mu?
Tamam olur. Ama
Evet, büyük bir başarı. Açelya kendi başına geliyor.
Hadi Açelya hadi.
Tabii düşmezsen.
Bana gösterme, bana göster.
Öğrendin mi artık? Gösterdim kızım, gösterdim seni de. Hadi at bakalım, geçirebilecek misin fileden? At.
Geçiremem.
Filenin sultanı.
Geldim geldim.
Küçücük boy. Kız o futbol topu değil, basketbol topu.
Geliyorum.
Senin de ayakkabıların, patenlerini çıkaralım mı?
Evet, o yüzden geldim.
Tamam hadi gel, sana da yardım edeyim.
Ama büyük bir başarı yine de.
Kızım o topla futbol oynanılmaz. Basketbol için bu. Hadi gel Açelya. Ne yapıyorsun Eftalya? Hadi gel Açelya, basket atabilecek misin bakalım? O kadar uzaktan gelinir mi kızım? Hadi gel.
Bekle. Yine kavgamızı belli ettik.
O, e, o üstünü pisletmeye çalışıyor.
Anne. Güzel.
Hadi at Açelya.
Şöyle şöyle.
Atamadın. Ya bir kere de ben denemek istiyorum.
Şaka. Video yani.
Neden vuruyorsun bana?
Bir, iki, üç.
Hadi gel.
Oldu.
Hayır şimdi sırayla. Eftalya önde, sen onun arkasında, ben de en arkada deniyoruz, tamam mı? Hadi bakalım hangimiz atabilecek. Hadi Eftalya at.
Biraz daha ileri.
Ama önce sen dene.
Tamam. Tamam önce ben deneyeyim hadi. Bir, iki.
Küçükten büyüğe. Küçük, büyükten küçüğe.
Atamadım.
Sıra bende.
Geç bakalım aslan.
At bakalım, sıra sende hadi. Hadi. Bir, iki, üç.
Aslan parçası.
O kadar yakından olsaydı ben de atardım.
Attım.
<laughs> Yalancı.
Bir daha yaptım. Az önce yapmadım.
Hadi Açelya tekrar dene ama gerçekten at.
Oy.
<laughs> Yok, toptan kaçıyor.
Yok.
Hadi bir daha dene Açelya. Bir, iki. Aferin, attı. Oldu. Eftalya denesin bu sefer Açelya. Aferin.
Bir daha yaptım.
Ben size bol bol basketbol oynatayım da boyunuz uzun olsun.
Baba. Attı.
Hadi Eftalya sıra sende.
Attı. Ama babam attı.
Şimdi arkadaşlar babamız hasta olduğu için aldım ve at bakalım.
Aa.
Atamadı. Bir daha. Dur bir daha getirelim. Koş al da gel. Arkadaşlar biz ufak bir kaza geçirdik.
Ben de burnumu kırdım.
Eftoş topun peşinde koşarken düştü.
Arkadaşlar ben de burnumu kırdım.
Ne yaptın? Ne yapmış?
Burnumu kırdım.
Burnunu mu kırdı?
Nasıl ben bunun altından geçiyordum. Dizime çarptım.
Ne yapıyoruz? Bu olaydan sonra videoyu kapatıyoruz. Abone olmayı, like atmayı
Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.